Herkese merhabalar. Deste seçlerimize devam ediyoruz. Arkadaşlar, bugünkü konumuz ayrıldığın kişi ayrıldığına pişman mı? Ya da uzaklaştığınız kişi uzaklaştığına pişman mı? Şimdi kimin için ya da ne için geçerli derseniz bu eşler için de geçerli, ex partnerler için de geçerli. Bir zamanlar ayrıldığın kişi varsa mesela merak ediyorsan onun için de geçerli. İş ortağın, akraban, dostun, yakının, işte kimden ayrıldıysan ayrıldığın kişi ayrıldığına pişman mı? Merak ediyorsan başlayalım. 3 tane taşımız var. Turkuazımız, şöyle alacalı pembe renkimiz, bir de şöyle alacalı ya da siyahlı çizgili yeşil rengimiz. Şimdi dilediğiniz bir rengi seçiyorsunuz. Başlıyoruz. Şu çizgili yeşili seçenler, ayrıldığınız kişi ayrıldığına pişman mı? Evet, ayrıldığına pişman. Çünkü senden sonra ya iflas ya da bataklık ya da senden sonra bilmiyorum sıkıntı üstüne sıkıntı yaşayan birisi var. Ya da senden sonra kendine bir hayat kurduysa çok pişman, şimdiki gün mutlu değil. Uzun lafın kısacası senden ayrıldığına pişman, sana nasıl yanaşacağını, nasıl yaklaşacağını ya da nasıl senden tekrardan eskisi gibi olacağını bilemiyor ama senin hayalini kuruyor. Ayrıldığına pişman. Şimdi şu pembe alacalı ya da pembe çizgili taşımızı seçenler, ayrıldığınız kişi ayrıldığına pişman mı? Evet, seni unutamıyor ya da senden sonra kimse senin yerini tutamamış. Şöyle deriz ya, benim bu kalbim bir daha da kimseye açmayacağım ya da benim kalbimde sadece tek kişi var deriz ya, ayrıldığın kişinin içinde kalmışsın, öyle söyleyeyim. Hem de aşırı pişman. Hayalini kuruyor ya da ne bileyim her şey mesela bir gözümü açsam kapatsam da her şey eskisi gibi olsa gibisinden düşüncesi var. Pişman. Şimdi bir de turkuaz rengimizi seçenler, ayrıldığın kişi pişman mı? Evet, pişman. İyi niyetli olduğunu senin biliyor ya da farkında. Ayrıldığın pişman, bir şeyler kişinin bir şeyler zoruna gidiyor. Aşırı pişman. Şimdi ayrıldığınız kişi sizin iyi niyetli olduğunuzu biliyor ve bir şeyler zoruna gidiyor. Sanki burada haksızlığa uğradım. İşte sen örneğin iyi niyetlisin. Karşı taraf da kendini iyi niyetli düşünüyor. Ben iyi niyetli olduğum için kaybettim dersin ya. Ayrıldığına pişman, pişmanlık var ve niyedir bir şeyler zoruna gidiyor.